Herkese yeni günden selam olsun. Herkese günaydın. Ee, şimdi bugünkü piyasayı değerlendireceğiz. Dün olanlar açıkçası çok saçmaydı. Ben e, geçen günlerde tekrardan piyasa analizi videosu çektiğimde orada bir aslında altcoin'lerde, render'da vesaire belirtmiştim ki bu coin'ler sıkışmış, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir altcoin e, yükselişi, küçük bir boğa sezonu bekliyor olduğumu söylemiştim. Ancak o günün dün olduğunu bilmiyordum diyebilirim. Yani benim için de çok kötü oldu. Ee, aceleden iPad'den kendi hesabımı açarken bu sefer süre sınırı verdi. İçeriye para atamadık vesaire. Sıkıştık. Ben de P E B'den, e, Phoenix'ten aslında bir likit oldum diyebilirim. Şimdi e, dolar endeksine bakacağımız zaman ilk öncelikle dolar endeksi yani çok güçlü destek bölgelerinden aniden bir düşüş yaşadı. Buradaki verdiği retestli, aslında bu retesti görsek e, piyasada long alabilirdik diyebilirim. Ancak e, bir dikkatsizlik oldu düne karşın. Şu anda kötü bir şey yaşadık diyebiliriz. U S D T dominans gördüğünüz gibi direnç bölge, dirençten, e, dönmüş dönmüş destek bölgesine gelmiş. Likidasyonu temizlemiş aslında. E, şu anda U S D T dominansın bu seviyelerden yedi nokta sıfır beş seviyesine gelmesini bekliyorum. Bu da Bitcoin'in otuz bin yedi yüz dolar gelmesine işaret edebilir. Total grafiğini incelediğimiz zaman total grafiğinde aylardır <laughs> söylediğim oldu. bir nokta iki trilyon, bir nokta iki trilyon, bir nokta iki trilyon geldi. Ama ne oldu? Biz içeride değiliz. Buradaki bölge temizlendi. Burası bizim direncimizdi. Bunun üstünde kapanışlar yaparsa bir sonraki, e, gitmek isteyeceğimiz bölge bir nokta yirmi altı trilyon seviyesi olacaktır. E, bu da tekrardan bir yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik yükselişe sebep olabilir altcoin piyasasında. Şimdi Total iki incelediğimiz zaman altcoin piyasası için, e, şu anda tekrardan belirttiğimiz direnç bölgesine geldik. altı yüz on üç milyon, e, seviyesi. Şimdi, e, buradan baktığımız zaman aslında bizim burada beş yüz doksan yedi milyon, e, önemli bir destek alanı olacaktır şu anda düşüşten önce. beş yüz doksan yedi milyonda tutunamazsak ilk hedefimiz beş yüz doksan bir, sonrasında beş yüz altmış bir seviyesine kadar, e, geri çekilme bekleyebiliriz. Şu anda, e, Bitcoin E T F başvuruları onaylandı. X R P'nin olumlu haberleri geldi. E, Birçok coin piyasaya sürüldü. Yani farklı borsalar, e, coinleri listelemeye başladı. Şu anda piyasaya bir para akışı oldu. Ancak burada psikolojiyi yöneterek, e, ne zaman bir manipülatif satış yapabilirler, e, bunu beklememiz gerekiyor. Bunu öğrenmemiz gerekiyor diyebilirim. Şurada da aslında şöyle bir, e, hemen gözüme çarptı. Şurada şunu doğrulamak istiyorum hemen.
Baktığımız zaman e, gerçekten beş yüz doksan yedi milyona e, bir geri dönüş olabilir. Şimdi bakalım Bitcoin grafiklerine. Bitcoin bayrak grafiğine baktığımız zaman hala daha otuz, otuz bir bin yedi yüz dolar seviyesi çok güçlü bir direnç olarak çalışmış. Zaten bu seviye aşılması takdirde biz direkt otuz altı bin dolar olan hedefimize çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Ancak burası çok güçlü bir de-, direnç bölgesi diyebilirim. Şu anda hala da bayrak formasyonunu devam ettirmek istiyorum ben, e, baktığımız zaman. Şimdi bir sonraki grafiğe bakacak olursak bir sonraki grafikte ne varmış? Bir aşağıdaki bölgeyi temizleyip yukarı gitmesini beklerken bu hiç aşağıya gitmeden yukarıdaki likidasyonu temizledi. Buradaki likidasyon temizlendi ve yeni bir likidasyon bıraktı bu bölgeye. Yani fiyatı kademeli olarak yukarı taşıyorlar ancak yani bu olumlu haberden sonra, e, yeni insanları, yeni yatırımcıları içeri çekebildiler. Şimdi daha da yeni yatırımcı çekmek için acaba buradaki imbalance bölgesine bir geri dönüş sağlanacak mı? Veyahut da buradaki likidasyon temizlenecek mi? Şimdi bu soru içinde kaldık. Herkes yirmi dokuz bin beş yüz derken aslında bizim dediğimiz bir söz de vardı. Herkes giderken Mersin'e sen gideceksin tersine. Biz bunu yürütemedik, e, bu olay aşamasında. Neden böyle oldu? Ben de, e, pek anlam verebilmiş değilim. Sabah ne yaptım biliyor musunuz? Kalktım sabah yedide. Atıştırdım bir şeyler. Koşarak spora gittim. O boks torbasını yumruklamak istedim. O dumbbell'larla basmak istedim. Yani içimdeki siniri size anlatamazdım yani. Şimdi neyse, tekrardan diğer Bitcoin grafiğine geldiğimiz zaman da otuz bin sekiz yüz on dokuz dolar seviyesi bizim için önemli demiştik. Ee, buradaki order block tekrardan çalışmış gördüğünüz gibi. Buradaki order block'a bir temas geliyor. Buradan yükseliyor aslında. Buna da baktığımız zaman ne kadarlık bir yükseliş? yüzde beşlik bir yükseliş gerçekleşmiş diyebiliriz. Bitcoin, e, vadeli kısmında baktığım chart olacaksa da vadeli kısmında baktığım chart aslında gelmiş diyebiliriz. Bakın birinci tepeyi ikinci taşımda geçiyor. Üçüncü tepede, e, üçüncü kutu doluyor aslında. Ancak biz bu aşağıdaki kutuyu alamadık. Aşağıdaki kutuya beklerken bunlar direkt piyasayı yukarı vurdu. Biz şöyle bir şey gerçekten yönetemedik işte. Herkes aşağıya beklerken biz long bekleyecektik. E, biz bu süreci güzel yürütemedik. Bir sonraki, e, chartımıza baktığımız zaman da bakın yine, e, diyoruz ki buradan aşağısı aşağısı, buradan yukarısı yukarısı. Aslında herkes gibi bakın bütün grafiklerde yirmi dokuz bin beş yüzü biz bir yirmi dokuz bin beş yüz, yirmi dokuz bin iki yüz civarını bir direnç olarak belirledik. Ancak kimseye bunu yedirmediler diyebiliriz. A-, e, acaba gap boşluğumuz oluşmuş mu hiç? Gap boşluğumuz da yok henüz. E, bakalım ne olacak? Bayrak formasyonu hala daha devam ediyor. Şimdi Başka, e, aslında altcoin'leri de yorumlamak istiyordum. Ancak altcoin'leri, e, öğleden sonra ikinci videomda sizlerle yorumlayacağız. Şu an baktığımız zaman da Ethereum'da şöyle hemen haftalık grafiğe bakalım. Ben gerekli çizimleri yapmış mıyım diye bakmak istiyorum. Evet, gerekli çizimleri yapmışım aslında. Şöyle bir, e, devam edebiliriz diyebilirim. Şimdi, e, Ethereum'da incelediğimiz zaman iki bin otuz bir dolar bölgesi, e, çalışmış durumda oldu. Zaten şurada günlükte bir, e, daily order bloğumuz bulunmaktaydı. Bu order blok zaten güçlü olarak çalışmış ki oraya kadar gelmeye bile yeltenememiş diyebiliriz, e, Ethereum. iki bin otuz bir dolar seviyesinden, e, nokta atışı dönmüş. Şu andaki bizim belirleyeceğimiz seviye Ethereum'da bin dokuz yüz yetmiş altı dolar seviyesi olacaktır. dört saatlik grafikte incelediğimiz zamanda da aslında bizim için bin dokuz yüz yetmiş bir dolar seviyesi önemli. Onun dışında oradan aşağıya gelirse bin dokuz yüz kırk dört dolar seviyesi bizim için önemli olacaktır. Şu anda incelediğim zaman burada aslında bir demand oluşmuş. Bunu da fark etseydik, bu demand'ı da fark etseydik buranın kırılımıyla birlikte herkes long işlem alabilirdi diyebilirim. Yani buradan yüzde kaçtık? yüzde yedilik bir yükseliş gerçekleşmiş. Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımız zamansa, e, Ethereum Bitcoin'i baskıladı. Altcoin'lerde daha hızlı bir hareket gördüğümüz için, e, baskıladı ve çok güzel hareket etti diyebiliriz. Şu anda baktığımız zaman, e, dört saatlik grafikte büyük ihtimal order bloğun üstüne çıkmış durumda mı? Bunu ne olarak çizmişim bilmiyorum ancak şu anda bunu, e, boş çizmemişim büyük ihtimalle. Bu bizim için önemli bir nokta. altmış üç altmış seviyesinin üzerinde kaldığımız takdirde bizim hedefimiz yukarıdaki order block altmış beş elli seviyeleri olacaktır. Bu da, e, bir an önce olmasını beklemiyorum. Buralarda sürünür vesaire. Sonrasında gelir, e, buralara gelir. Bu da tekrardan altcoin'lerde bir yükseliş, e, başlatabilir. Şimdi ben bu videoyu çektim. Bakalım, e, sizlerin de yorumunuzu bekliyorum. Nerede bir hata yaptım, nerede bir yanlış yaptım. E, bir değerlendirme bekliyorum sizlerden. E, ayrıca sizlerden kanalıma abone olup like atmayı unutmamanızı istiyorum. Biz de sosyal medya tarafına atıldık biliyorsunuz ki. Şu anda eğitim serisi videolarımız çekiliyor. Bunlarla birlikte tekrardan sizlere Price Action, e, eğitimlerini vermeye başlayacağız. Bu arada eğitimleri de çok kişiye vermeyi düşünmüyoruz. Çünkü eğitimin yanında indikatörleri ve sinyal programını da verdiğimiz için ne yapmamız gerekiyor? Bunları çok kişiye iletmemiz, iletmememiz gerekiyor. Neden? Çünkü herkesin bildiği şeyden hayır gelmez diyelim ve videoya son koyalım istiyorum.